Arkadaşlar, anne ve yavruları. Anne yavruları buraya taşımış. Yani 4 tane bir yavrumuz var. Maalesef diğer yavru nereye gitti bilmiyoruz. Diğer yavru nereye gitti bilmiyoruz. Şimdi Perşembe 17:54 saat. Diğer yavru nerede? Allah bilir. Diğer yavru nerede Allah bilir. Pis, pis, pis. Pis, pis, pis. Yerim seni kızım. Ne yapıyorsun? İyi misin? İyi misin? İyi misin kız? Lan oğlum ya. Niye buraya taşıdın sen bu yavruları? Ha? Burada daha mı güvenilir? Hı? Burada daha mı güvenilir? Hayırlı akşamlar abi. Sağ ol abim benim. Burada daha mı güvenilir kız? Hı? Burada daha mı güvenilir kızım? Cansınız siz ya. Cansınız siz ya. Evet arkadaşlar. Can bu kediler can. Şöyle böyle fırsat buldukça video çekmeye çalışacağız. <laughs> Lan oğlum şöyle şeyler giymeyin ya. Şşt. Şşt. Pişt, pişt. Pis, pis, pis. Kızım. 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 Bak buraya bak. Bak buraya bak. Senin yaradana kurban olayım ben. Senin yaratana kurban. Arkadaşlar şu videolarımızı izleseniz ne iyi olur ama izlemiyorsunuz ya. İzleyin, biz kazanak bu canlara vesile olarak doymalarına. Değil mi kız? Kız? Anne. Evet, dediğimiz gibi 4 tane yavrusu var maşallah. 4 tane yavrusu var maşallah. Yavrusu var maşallah. Maşallah. Kız. Kız ne oluyor? Evet arkadaşlar, tabii ki dış etmenlerden de korumaya çalışacak tabii ki. Şurada da bir tane anne var. Evet arkadaşlar, hepinize hayırlı günler.